Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rıfat. Bugün sizlerle birlikte FIFA videosu çekiyoruz. Ve arkadaşlar FIFA'ya yeniden bir başlangıç yapmayı planlıyorum. Bilenleriniz nereden bileceğinizi bilmiyorum da. <laughs> Bilenler şey ya bilme <laughs> ne diyor mu? Ya, benim bir önceki hesabım 116 geldi ve dedim ki hadi lan yeni bir tane video serisi bulalım dedim. Sizce doğru düşünmüş müyüm bilmiyorum. Bence bu da izlenecek. Yani arkadaşlar Metro Royale'de kasılmak çok zor yani, nasıl desem. Anan kasılmak diyorum da şey yani. Olmuyor yani para kasıyorum, mermisiz falan kalıyorum. Ondan diyorum gerek yok ya. Bunu çekerim daha iyi diyorum mesela. Niye böyle bir şey yapıyoruz? İzleyin bak. Gel. Bakkalı yollayayım seni, gel. Oy! <laughs> Mükemmel. Santra paketi. Arkadaşlar size bu seride mesela bazı maçlar açacağım. Bu maçlarda ben röveşata çekeceğim hatta şey. Benim bildiğim bir taktik var. Acayip iyi röveşata çekebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gidiyor o taktik. Bir dakika başlayalım. Kanka at şu pası. Şöyle atayım. Üf. Şuna bak be. Arkadaşlar bu arada FIFA videolarının devamının gelmesi istiyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bak mal Mbappe'den nefret eden mi? Bundan linç yiyeceğim. <laughs> Bu ne abi ya? Takıma bak. Bu ne alaka mesela? Şunu koyalım mesela. Bu ne oğlum? Nariyot ne? 57, 56 idik, dua edin. Santra paketi diyoruz. Arkadaşlar bu tamamlarsak Pulisic verecekmiş. Pulisic. Pulisic.
Nedense Pulisic'e ben neden Pulisic diyorum yani. Neden bilmiyorum. Koş bir. Hop bakkal. Dün, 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 dün. İzleyin bak, birazdan adam gelirse karşıma bakkala yollayacağım. Gol! <laughs> Messi, yemin ederim Messi'lik ya. Messi yemin ederim aşırtmaya bak. Bomba gibi. Mesela ikinci seviyeye ulaşınca böyle paketler var. Anladın mı? 1000 lira ne ya? 10.000 ver bana. Açalım gitsin. Karşıyım. Keşke Ekvator'da doğsaymışım. Diyorlar şu an ha. Estopinyan var ya. Neden yüzlük yaparlar ki? Bak izle bakkal. Dün, dün. Hop bakkal. Bırak lan onu. Bak beni deli etmeyin lan. Kardeş. Hemen Pulisic'imizi alalım. Şuna bakalım. Şu bak şurada hani sağ kanatta Al Kutu Al bir şey bir şey yazıyor ya. Mesela o yapıyor. Yani oradan yapan hareket var ya, onu o yapıyor. Hadi. Ha, sol kanatmış, unutmuşum. Çıkartalım. Harry Kane var mı? En çok merak ettiğim şey ne biliyor musunuz? Harry Maguire. Harry Maguire. Arkadaşlar bizi temsil eden logoyu yapayım mı? Real Madrid. <laughs> Acaba neden yapsam? Süper Lig niye seçeyim? Bu ne oğlum, kaç tane lig var ya? Ben nasıl seçeceğim abi ben?
Yok mu la, El Nasır seçeceğim abi. Aha. El Nasır. <laughs> Dur o zaman ben direkt Real Madrid seçeyim de. Madrid'de olduğumuz belli olsun kardeş. Fırtınada ağaçları nasıl çatırlardı bilir misin yeğen? La Liga. Real seçtim ya. Zaten sonradan değiştirebiliyoruz.
Anne.
Mesela bu tarz şeyler olabiliyor.
Anne, taşın üstündeki yarım kaşarı da mı yuttun? Ondan mı? Video çekin. Selam.
Arkadaşlar ad seçme seçeneği geldi. Az önce kardeşim geldi <laughs> maalesef. İsmimizi ne koyalım? Metoşül. <laughs> Ne koysam lan abi? Direkt isim koyak bence. Semih SNGR. Yapıştır. Lan. Kim kullanıyordu acaba o ismi? Çok merak ettim. Girdiğin kullanıcı adı geçersin. Semih üzülmüş daha iyi oldu. Lay lay Vlahovic. O Vini Junior veriyor da benim bir işime yaramaz ki. Pulisic var bende. Ne işime yarayacak? Ya Portekiz yok mu ya? Diğer ülkeler. Altın falan. Yok. Doğu Avrupa'da neler var? Hiçbirini bilmediğim için. İspanya. Morata bence ya. Çıkar lan Morata hadi. Hay senin ben yapacağın iş. Bu ne abi ya? <laughs> Böyle iş mi var oğlum? Değerlendirmeyeceğim yok ya. Otomatik kur diyoruz. Victor Diaz. Yakın serbest vuruşlarda kim daha iyi? Pulisic baya kötü o zaman. Penaltı. Oğlum bu ne? Pulisic baya kötü. Vini Junior daha iyi. 70 genimiz var, o da iyidir. Oğlum 1 milyonluk takım var. <laughs> Hadi başlayalım. Turnuvalarda birbirlerinin karnını diyor yani. Arkadaşlar bence bakın izleyin. Kaleciyi bakkala yollayacağım. Gel gel, bakkala gitmek ister misin? Anan Vukovic kim? Gel. Bakkal dude. Anan. Ben yapmadan durmam yani. Yapacağım ben onu. Bakkal. Abi. Hayır ya. Yapmadan olmaz. O aşırtmayla atmadan ben yapmayacağım. Eğer isterse bitirsin. Bakkal. Ya ananı. <laughs> Yapacağım abi. Ölüm de olsa yaparım. Hayır. Topu aldı. Bir daha yapacağım ben <laughs> yapmadan. Öldürsen de durmam. Hadi. Kaydırarak atıyoruz mu? Ha, kaydırarak atabiliyoruz. Hadi bu sefer olacak hadi. Hop bakkal. Hadi. Hayır. Hadi. Gol. <laughs> Kaleci bakkala gitti. Bakkal hadi. Lütfen sağ kanat, sağ kanat, sağ kanat, sağ kanat. Ya sol SO nere lan? Sol sağ orta. Bu video şey eğitimlerle geçecek. Bu eğitimler bitti. Ne? İkinci videoyu da yayınlayacağım. Bir günde iki video. Hadi bakayım. Victor Diaz. Diaz attı Pulisic'e. Pulisic. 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 Hadi be, <laughs> hayır ya. Oğlum ne yaptım ben? Ah be. Çok güzel gitmişti ha. Lan. Bakkal. Koş koş koş. Bam. Zınk. Kanka sanki kalede Buffon varmış gibi oynuyorlar. Oğlum abanmayın lan. Adamlar o kadar iyi değil. Finished Buffon değil onlar. Anlayın bunu. Üçüncü seviyemiz 1500. Abi yürü git ya. Altın oyuncu 2. Mağazayı açtık ve stoper geldi. Plonte. Aa, bayılırım. Kai Havertz verse bize bir rahatlasak belki.
Kardeşim. Fırtınalar. Şimdi en garip olan videoyu atacağım. Abi adam da Chelsea yazıyor. Ben de Sam yazıyor. Ne ben? İngiliz miyim? Abi özel çalımlar yok. Alışmışım. Başka çalım atıyorum. Hadi dur abi. Atar atar. Atamadın ha. Seni şimdi ver lan o topu. Ver lan o topu. Anan. Sarı kart verirsen döverim seni. Al şunu, al şunu. Zınk. Bakkal abi. Bakkal beni yolladılar. Anan. Bay bay. <laughs> Kardeşim Mendy. Bak Mendy'sin, bir şey demiyorum. Anan. Ochoa. Oğlum Mason Mount burada ne arıyor? Hop bakkal. Kardeşim Goatlar vs'si. Ya. Offside'ınız. Hadi hadi hadi. Abi hayır. 1 lira ver lan, 1 lira. 1 lira ver. 1 lira. Hayır. Atmayacaksın o top. Yeme yeme yeme. Bakkala yolla. Abi. Ah be. Olmadı. LeBron James değilim ben. Uy! <laughs> O nasıl pasta? Ya mendil ya. Kardeşim. Harry Potter. Mükemmel ya. Fly better. Neden acaba?
Bam, yıldız biletini açma. Beceri geliştirme Kai Havertz. Havertz diyor da o kim amına Kai. Kai Havertz kimdi lan? <laughs> Unutmuşum. Yıldız bilet kredisi veriyor. Dua edelim. Hadi hadi hadi. 1 lira ver hadi. İzleyin bak, şuraya atınca gol olacak. Dedim abi, ben biliyorum çünkü. Baksana onlar yine düşecek yani. Abi böyle şans mı var ya? Galatasaray. Hadi. Lan düş artık. Böyle iş mi var ya? Adam düşüyor adam. <laughs> FIFA World Cup topu var arkada. Hadi. İzleyin. Uf. Lan. Ya abi röveşata istiyorum ya. Böyle açacak zınk diye kalkıp bir tane vuruyor. Geçen birine bir gol atmışım. Çocuğun feleği şaştı. Sağ bekimiz de okey. Seviye atlama paketi makete siz. Hayırdır birader, Makedonyalı mısınız? Abi sal beni ya. Ay emmam beni. Almayacağım. Bırak sal beni. Hadi. Ya bırak beni, bırak. Kardeşim beni bırak. Özel kulüp oyuncusu. Ha, oyuncu veriyor. Verdi şu an abi. Aç lan. Hadi. Be. Ya sal lan beni. Mbappe'den nefret ediyorum abi. Sevmiyorum abi Mbappe'yi. Var mı diyeceğinize? Sevmiyorum ya.
Hadi. Ya oğlum bir yürü git ya. Hayır becerin. İstersem geliştiririm, bana ne. Üf şuna bak. 73. Öner diyelim. Bakalım Santravan. Liverpool saçı. 70 gen vs 73 gen man. Havertz da var bizde. Pulisic de var. Kerem Aktürkoğlu muyum be? Diego. Thiago. Lan. Thiago Silva'ydı o. Garrincha. Çok güzel. Oo, bakkala yolladı lan. Değdi değdi, elleme elleme. Çıktı zaten. İzleyin bak şuraya. Bir tane zınk diye vur. Ya abi. Atacağın yeri. Bak. Kanka bir git ya. Bırak o topu. Salah. Salak gibi. Adamlar beni linç edecek ama. Kike Garcia. Niye Garbu? Hadi. Hey man, what the fuck? Umurumda değil gerçekten. Yamulana kadar. Ver lan o top. Icardi. Mauro. Mauro. Mauro Icardi. Icardi. Icardi vuruş man. Nunes. Oh man. Kolaydı.
Hadi. 85 oyuncu veriyor. Ne geliyor? Ne lan? Göremiyoruz. Ha. Belçika. Santra. Inter. Lakaka. <laughs> Lakaka geldi. Lakaka. Lakaka. Ben bu ne? Lukaku. Öneri takımda neler var? Bunlar var. Hindi. Bu ne arıyor burada mesela? Sol bekimiz nerede bizim abi? Sağ bek de alsın yeter yani.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not I'm on this earth and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth.
Bakıyorum da yok ya. Böyle iyi. Ama kalemiz yok. Evet.
Gonna go far, Words.
Mükemmel ya.
Gonna be a star, man.
O zaman eğitici tamamladığımıza göre videomuzun sonuna gelelim.
Like a blur when you're working
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.